Survivor Hikmet'in korkutan sakatlığı. Sakatlığını unuttu. Sunucu Murat Ceylan'a, yapıma, arkadaşlara, doktora, herkese haklı bir şekilde büyük sitemlerde bulundu. Bakın sunucu da dahil olmak üzere arka plandaki insanlara neler söyledi. Sakatlığının durumu ne? Hikmet sakatlığını unutup neden bu kadar sinirlendi? Bakın yapım ekibine ve parkuru tasarlayanlara neler söylemiş. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu sezon hepimiz şunu fark etmişizdir. Fragmanda öyle bir şey gösteriliyor ki bir yarışmacı kesinlikle vefat etti. Gerçekten durumu çok kötü oldu diyoruz. Fakat gerçek hayata döndüğümüz zaman ha bir şeyim yok benim, ben devam ederim oyuna diyor. Aycan'ın olayı öyle. Onun haricinde Yağmur'un olayında da öyle bir lanse edildi ki yani gerçekten kızın oracıkta ölmüş gibi davrandılar. Fakat gerçeğe baktığımız zaman tabii ki de hiçbir şey olmadı. Bugünkü fragman da tam olarak böyleydi. Dün size paylaştığım videoda herkes Hikmet diskalifiye olur, çok kötü sakatlığı, herhalde bu sefer bırakmak zorunda kaldı derken aslında hiçbir şey olmadığını sizlere söylemiştim. Hikmet sakatlandı. Fakat burnu kırılmadı. Üzerindeki deri bayağı derin bir şekilde yüzüldü. Ve Hikmet sakatlığını unutup bir kenara bırakıp hemen ayağa kalktı. Sunucuya ve arka taraftaki yapım ekibine oldukça fazla söylenmeye ve laflar söylemeye başladı. Zaten bunda da sonuna kadar haklıydı. Bu sezon sakatlanan sakatlanana gerçekten çok garip parkurlar var. 2022 yılında da Hikmet zipline'dan kayarken zipline'ın ipi kopmuş ve o sert demir Hikmet'in kafasına değmişti. Ve 7 ila 10 arasında dikiş atılmıştı Hikmet'e. O zaman bile adam söylenmedi. Fakat bu sefer gerçekten çok saçma bir şey oldu. Oyun alanındaki parkurda bir ip sarkıyordu. Hikmet zaten 2 metre 100 kilodan fazla bir adam. Kafası eğili bir şekilde koşarken sarkan ip adamın burnuna dolandı ve gerçekten çok kötü bir şekilde düştü. Yani bu sezon oldukça fazla parkurlarda sorun var ve sakatlanan sakatlanana. Burada Hikmet'in hiçbir suçu yok. O olmasaydı kesinlikle başkasının olacaktı. Zaten sakatlık sonrası parkurda düzeltildi. Hikmet de bu duruma ya sakatlık olur da böyle salakça bir hata yüzünden burnumun bu hale gelmesine de katlanamıyorum diyerek yapıma oldukça fazla sitemde bulundu. Arkadaşım sence Hikmet haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.